I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe.
Evet, şu anda yeni açılan İstanbul Havalimanı'ndaki metro istasyonundayız. Gerçekten çok modern, güzel bir şekilde yapılmış. Yani adeta beş yıldızlı otel gibi diyebiliriz. İstanbul Havalimanı Metro İstasyonu faaliyetlerine başladı. Havalimanına Kağıthane'den yirmi beş dakika gibi kısa bir sürede gidiliyor. Sene sonuna kadar Gayrettepe durağı da açıldıktan sonra seferlerin sayıları biraz daha azalacak. Her yirmi dakikada bir e, sefer düzenleniyor ve Kağıthane'den havalimanı ortalama olarak yirmi beş dakikada sürüyor. Çok hızlı. Türkiye'nin en hızlı treni. Güvenlikli olarak bütün her tarafı bu şekilde kapalı tutmuşlar. Sadece tren geldiği zaman kapılar açılıyor. Çok modern ve güzel olarak yapılmış bir metro istasyonu. Burası tabii Ulaştırma Bakanlığı'na ait olduğu için normal İstanbul kartlar burada geçiyor ama tarifeleri farklı oluyor. İstanbul metro hattı bu şekilde ve tamamen trenlerin geldiği yerler kapalı. Dört duraklık bir mesafe var. Havaalanından binen metro İhsaniye, Göktürk, Kemerburgaz, Hastane, Kağıthane son durak olarak gidiyor. Ondan sonra aktarma yaparak metrobüse, diğer araçlara binebiliyorsunuz.
I see the signs that I'm getting closer. I'm getting closer. Never lie. I stay in my hide. Let the world follow behind.